Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kahramanmaraş'tan Dulkadiroğlu'ndan sektörün lider firması Özkeven Hac ve Umre malzemelerindeyiz. Yanımızda firmamızın ikinci kuşak sahibi beyefendi Hakan Keven bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Hakan Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi firmamızın genel hatlarıyla hizmetlerini konuşacağız ama çok kısa sizi bir tanıtalım ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize. Hakan Keven kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Hakan Keven, e, Kahramanmaraş Merkez bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum. Sektöre e, çocukluğumdan beri amcamın yanında babamla birlikte başladım.
Evet.
E, burada Kahramanmaraş'ta e, ilk önce Parakende ile birlikte, daha sonra İstanbul'da toptan e, devam ettim. dokuz on yıl İstanbul'da toptan e, hac ve umre malzemelerimizle ilgili e, bazı çalışmalarımız oldu.
Bu sektörün içerisinde evet.
Tüm Türkiye'ye seksen bir ile toptan e, ürünlerimizi gönderdik. İthalatımızı yaptık, ihracatımızı yaptık.
Evet.
Daha sonrasında amcamızın ne yazık ki vefatından e, ötürü e, burada Kahramanmaraş'ta babamla birlikte müftülük yanında yeni yerimizi açtık.
Gayet güzel. Peki tesisi biraz konuşalım. Burada kaç metrekare yer, kaç uzman kadroyuz? Bir de mağazanın içini şöyle bir anlatalım.
Evet, e, mağazamız beş yüz elli metrekare, üç katlı olmak üzere dört personelimizle birlikte burada hizmet veriyoruz.
Evet.
Ee, Kahramanmaraş halkına en iyi hizmet vermeyi, kaliteli ürün ve uygun fiyatla birlikte en iyi hizmet vermeyi hedefliyoruz.
Peki gayet güzel. Ee, mağazamızda tabii çeşit çeşit malzeme var.
Evet efendim.
Kaç kalem malzeme, satış anlamında şu anda neler var?
Şu anda altı yüz yedi yüze yakın bizim e, ürün yelpazemiz var. E, burada seccadeden, takkeden, tespitten tutun A'dan Z'ye bir e, umrecinin veya hacının girip de A'dan Z'ye tüm hac ve umre malzemeni alıp çıkabilecek şekilde bütün ürünlerimiz mevcut.
Kutsal topraklardan ne geliyor?
Kutsal topraklardan e, bizim yıllardan beri hurma ve zemzem geliyor.
Suyumuz buraya sürekli geliyor.
Evet, evet.
Peki sizin bunun satış anlamında sadece mağazada değil bu hizmet.
Değil tabii ki.
Ee, kargo sistemiyle var mı bir hizmetiniz?
Tüm Türkiye'ye şu anda kargo sistemiyle birlikte e, kapılarına kadar gönderiyoruz efendim.
Gönderebiliyorsunuz. Peki buraya gelen konuklarımız buradan da alışverişlerini yapıyorlar.
Evet. Tabii ki.
Ee, onlara en iyi şekilde herhalde yardımcı oluyorsunuz ama şimdi bu sektörün de önü açık, trend.
Evet.
Sürekli modeller, renkler değişiyor.
Evet. Evet.
Bunları nasıl belirliyorsunuz? Yani sürekli çalıştığınız noktalarla istişare halinde mi?
Tabii ki e, şu anda e, yedi sekiz tane böyle büyük firmalarla, toptancılarla, imalatçılarla e, birlikte çalışıyoruz. E, yılda bir fuarımız oluyor. Mesela bu sene Alanya'da e, bir fuarımız oldu.
Evet.
E, bazı otuz beş kırka yakın katılımcı firmalar ve üç yüze yakın misafirle birlikte orada e, fikir alışverişinde bulunabiliyoruz.
Yıllık değil mi? Bir toplantıyla ortaya çıkıyor bu ürün çeşitliliği, gamı.
Tabii, tabii. Oluyor.
Peki siz hizmet verirken neye dikkat eder, neye önem verirsiniz?
Tabii.
Yıllardır sektörün içerisindesiniz.
Biz de hizmette e, öncelikle ürün kalitesi ve müşteri memnuniyeti.
Evet.
Ya bizim olmazsa olmazımız müşteri memnuniyeti. Güler yüz.
Güler yüz, bunlar önemli şeyler.
Evet, bunlara çok önem veriyoruz burada Özkeven olarak.
Zaten bu sayede yıllardır ayaktasınız ve müşteri portföyünüz genişliyor ama sizin sektörle ilgili bir hedefiniz var kafanızda.
Evet.
Ne planlıyorsunuz?
E, sektörle ilgili biz yine e, bütün seksen bir ile dediğim gibi e, ürünlerimizi pazarlamak ve imalat aşamasında daha da ileriye, daha iyi bir yere gelmek istiyoruz biz.
Evet, inşallah. Şimdi devletimiz zaten bazı konularda teşvikli, teşvikler veriyor.
Evet.
Bölgede tabii Türkiye'de biraz bu ticari anlamda biraz zor ama inşallah ulaşırsınız ona da.
İnşallah.
Yani neden olmasın, imalata da geçersiniz.
İnşallah.
Kendi markanızı dünyanın her yerine tanıtırsınız diyelim.
İnşallah.
Başarılarınız daim olsun. Bir de sizin teşekkürünüzü alalım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizi destekleyen, tercih eden e, konuklarınızı hem Maraş'ın geneline son sözlerimiz.
Evet. E, buradan e, bütün Maraş halkına e, sevgi saygılarımı sunuyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Peki ben e, size, babanız Beyefendi İbrahim Bey'e, çalışanlarınızla birlikte başarılar diliyorum.
Evet.
Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Çok sağ olun.
İnşallah büyüme yolundaki hedeflerinize ulaşırsınız. Farklı bir hizmetinizde tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Kahramanmaraş'tan, Dulkadiroğlu'ndan sektörün en iyisi Özkeven Hac ve Umre malzemelerinden aktaracaklarımız bu kadar diyor sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.